Bu saatte bu da kim ya? Of. Zaten kedim kayboldu. Ah canım. Selam, siz de kimsiniz? Oğlunuza matematik öğretmeye geldim. Gelin. Kendisi nerede şu an? Şu anlık yatıyor. Ama birazdan gelirse tabii ki de iyiler. Tamam o zaman ben birkaç saat sonra geleyim. Garip bir ya, sabahın birinde nasıl bir uyanık olsun ki ya, of. Neyse. Neyse biraz da Minecraft oynayayım, o değildi. Kardeşim hadi uyan artık. Uf abla, of uyanmak istemiyorum, rahat bırak beni. Bak uyanmazsan kötü olur. İyi sen bilirsin o zaman, ben de Ahmet yanına ben kendim giderim. Ahmet mi? Ya kanka başlarım Ahmet'ine ya. Of tamam geliyorum. Canım bugün ne yemekle var? Bugün istediğin her şey. Çünkü biz artık çok zenginiz. Ama hava çok sıcak kanka. O yüzden birazcık bir şeyler içmemiz lazım. Ben noodle yiyeceğim. Hava sıcakken noodle mı yenir? Ay kanka şaka şaka. Ama ilk önce şans kurabiyesine bakalım. Eğer bende bir şey yazıyorsa ben şey yapacağım, tamam mı? Tamam. Yazım. Bugün tatlı bir gün olacak kanka. İnşallah çok güzel bir gün olur. Vallahi bilmiyorum kanka, hep böyle dedim ve çok kötü oluyor. <laughs> Neyse, yemek var mı başka? Bilmiyorum. Aa dondurma var. Biz niye bunu buraya koyduk ki aman. Hadi bakalım. Lan oyun beni atladı. Arkadaşlar ufak bir aradan sonra devam ediyoruz. Oyun nedense beni attı daha demin. Hadi en başladığımız yere gidelim. Aa burada dondurma var. Biz niye bunu buraya koyduk ya? Kanka ne bunu buraya koyduk? Ne bileyim ben, Allah Allah, sen biliyor musun? Doğru haklısın, neyse bunu buraya koyalım, hadi gel.
Tamam. Geliyorum. Kanka ne yapacağız bilmiyorum vallahi, neyse. Lan bunu kim boyadı böyle boyadı? Of ya, çok kısa olmuş bu. Bakayım. Hakikaten çok kısa olmuş kanka ya. Gel açalım biraz. Video izleyelim. Tamam. İlk önce sen izle, sonra ben izleyeyim. Günaydın. Uf, günaydın. Yarın kral tacımı takayım ya. Yani bunu yani başka bir gün takacağım. Tamam. Ay ben seni boyana sikeyim. Gir lan yine. Gir. Aa yeter lan artık, yeter. Yeter. Uf, sonunda bir ya Allah Allah. Allah kafayı yedim ha. Neyse. Şunu şuraya koyayım. Tamam, şunu da şuraya koyayım, hayır. İşte oraya değil. Buraya. Of, ben niye bunları yapamıyorum ya? Çok hızlı olduğum için de. Sen hala Minecraft mı oynuyorsun? Lan? Anam. Yo, oynamıyorum. Da sen nereden biliyorsun ki? Boş ver. Ne yapacağız? Matematik öğretmeni gelmedi değil mi? Yok gelmedi. Neyse, anahtarı al. Bugün otele gidiyoruz. Otele mi? Evet. İstanbul. Evet. Hani Antalya'da kalacaktık. İstanbul bu sefer. Hay İstanbul nasıl kimimi? Of. Ama ben burayı çok seviyorum. Yaz kanka. Bak. Bak orada böyle bir şey varmış. Wow, harikaymış lan. Ha tabii, ne zannettin. Hadi bavulunu hazırla ve gidelim. Ben seni bekliyorum. Of tamam. Şu anahtarı şuraya koyayım. Bavulum hazırlayıp geliyorum. Uf sonunda ya, Allah Allah hazırladım ya. Ne kadar şey yaptın, ne aldın ki yanına? Bunları aldım. Yani senin işine yarayacaklar. Bir de bunları aldım. Haklısın, ben de bunları aldım. Ve birkaç kitap falan aldım işte.
Kitap aldım, iyi güzel. Anam şeyi almayı unuttum. Sonra bana verdiğin şey. Oy, lan. Ulan takamıyorum, dur. Dur takamıyorum, dur. Dur şuraya. Ay eşya. Ay şuna koymayı unuttum. Tatilde ne yapacağım? Dur. Şurada koy. Tamam mı buraya? Buraya. Tamam oldu. Hop, şöyle. Şöyle mi yapsak mı acaba? Hadi bakalım yeter. Tamam, bunu da bunun içine koyduk. Bunu tamam. Artık gidebiliriz. Sonunda. Dur. Benim sana aldığım şeyi unutmayalım. Tamam, ben bunu alamıyorum hakikaten. Oha, ben bunu nasıl... Aa, kapandı hakikaten lan. Tamam, bunu da alıyoruz. Tamam, artık gidebiliriz. Elveda İstanbul. Seni özleyeceğiz. Kaçıncı bu evimiz abi? Beşinci. Oha. 5 tane evimiz mi vardı la bizim? Galiba vardı. Ay kağıdına sıçayım ben. Uçtan kapattığımıza göre artık gidebiliriz. O sırada bizim kızlar. Ana. Haydi gidelim. Tım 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 tım. Tık tık tık. Dur. Ebesinin ama vallahi açmıyor arkadaşlar.